Küçük Pazar, Eminönü'nün kuzeydoğusunda yer alan, daha az turistik ama yerel yaşamın sürdüğü bir bölge. Küçük esnaf, geleneksel ürünler ve mahalle kültürü hala hissedilir. Yakın çevresinde tarihi camiler ve sokaklar bulunur. Mısır Çarşısı, bin altı yüz altmış yılında Yeni Camii Külliyesi'nin bir parçası olarak inşa edildi. Adını Mısır'dan gelen baharat ve ürünlerin burada satılmasından alır. Şeklinde tasarlanmış, seksen sekiz kemerli odadan oluşur. Baharatlar, bitki çayları, lokumlar, kuruyemişler ve hediyelik eşyalarla dolu yaklaşık yüz dükkân içerir. Her gün açık. Hanlar, Eminönü çevresinde yer alan hanlar, Osmanlı döneminde tüccarların konakladığı ve ticaret yaptığı yerlerdi. Öne çıkanlar: Rüstem Paşa Hanı, Mimar Sinan'ın eseri, çarşıya yakın konumda. Büyük Valide Han, fotoğrafçılar arasında popüler. İstanbul manzarası sunar. Sahaflar Çarşısı, kitap meraklılarının uğrak noktası. on beşinci yüzyıldan beri varlığını sürdürüyor. Eminönü, İstanbul'un en eski yerleşim bölgelerinden biri. Osmanlı döneminde Şah'ın ticaret merkezi olarak anılırdı. Bugün hem yerli hem yabancı turistlerin uğrak noktası. Vapur iskeleleri, tramvay hattı ve tarihi yapılarıyla ulaşımı çok kolay. Yeni Camii, Galata Köprüsü, Sirkeci Garı gibi simgesel yapılar burada yer alır. Bu bölgeler, İstanbul'un hem geçmişini hem de bugünkü canlılığını bir arada sunuyor.